Ama Şanlıurfaspor kazanacak, buna eminim yani. Ama Buca'yı görürseniz Buca'nın kadrosu çok güçlü bir kadroya sahip. Yani sonuçta İzmir ekibi. Yani devlet de onu, hem devletimiz de ona destek çıkacak. İnşallah bizim kendi takımımız güçlü bir şekilde kendisini sahada gösterirse alır maçı, birinci ligde de kendisini görürüz. Ama önemli olan oynamasıdır. Top oynamasıdır. Dünkü maç gibi oynarsa Buca kendisini 5-0'da yener, 7-0'da yener. Garanti olarak kendisini yener. Ama o önemli olan o top oynamasıdır. Urfa dünkü topta hiç iyi oynamadı. Zor bela zaten 2-0 kazandı. İnşallah Buca'da da aynı şekilde yaparsa Bucaspor kendisini çok rahat bir şekilde yener.
Şanlıurfaspor başarılı bir takım oldu. Çok güzel bir şekilde gelişti. İnşallah başarının devamını diliyorum. Gayet güzel şeyler çıkıyor. Biz de Şanlıurfaspor'a inanıyoruz.
Başarılar diliyorum. Finalde yenersek birinciliğe yükseliyoruz. Birincilikte Şanlıurfaspor'a başarılar.
Urfa'yı çok destekliyorum. Urfa'nın şuraya kadar geldiğinde çok destekledim finale kadar. Evet, bundan sonra da çok başarılı olacağına inanıyorum. Basında zaten çok başarılıydık. Az kalsın Beşiktaş'ı yenecektik. Bence kesinlikle birinciliğe kalkıp diğer sene de Süper Lig'e kalkacağız.
Finale çıktı. İnşallah şampiyon olur. İnşallah daha birinci lige, Süper Lig'e çıkar. Biz de halk olarak seviniriz. Millet olarak seviniriz. Urfaspor'a buradan başarılar diliyorum. İnşallah başarının devamını temin ediyoruz.
Valla dün maçı izledim, sahadaydım. Gerçekten çok güzel bir performans sağladı. Öncelikle gerçekten bir Urfalı olarak gurur duydum açıkçası. Yani bir Urfalı olarak gerçekten başarı diliyorum. Kendisini de en üst mertebede görmeyi tavsiye ediyorum.